Amerikan İç Savaşı 1861-1865 Birleşik Devletler'in varoluşunda merkezi bir rol oynayan en çok belgelenmiş ve incelenmiş dönemlerden biridir. Savaşın nedenleri genellikle kölelik, eyalet hakları ve ekonomik farklılıklar üzerine odaklansa da bazı alternatif kaynaklar ve yeniden değerlendirilen resmi kayıtlar, savaşın arkasında daha büyük uluslararası bir ekonomik komplo olduğu yönünde tartışmalı bir iddia öne sürüyor. Yeni teori: Avrupa bankacılarının rolü. Geleneksel tarih, İngiltere ve Fransa'nın Konfederasyonu, Güney, desteklemesinin ana nedenini bu ülkelerin pamuk tedarikine olan bağımlılığına bağlar. Ancak bu bilinmeyen komplo teorisi iddiasına göre savaşın asıl tetikleyicisi ve uzamasının nedeni Avrupa'daki güçlü uluslararası bankacılık ailelerinin, özellikle Rothschild ailesi gibi ve finansörlerin çıkarlarıydı. Borç ve ayrılık tehdidi. İddiaya göre bu Avrupalı finansörler büyüyen ve birleşmiş bir ABD'nin kendi ekonomik hegemonyalarına tehdit oluşturmasından endişe ediyorlardı. Ayrılıkçı hareketin yükselişi, Birleşik Devletler hazinesini bölerek ve her iki tarafı da savaşı finanse etmek için dış borca iterek onların finansal kontrolünü artıracaktı. Alternatif Tarih Analizi 2018. Emisyon ve paranın kontrolü. Tartışmalı iddialar, özellikle Başkan Abraham Lincoln'un savaşı finanse etmek için Greenback adı verilen banka faizi taşımayan devlet parası basma kararına odaklanır. Bu, o dönemde uluslararası bankacıların kontrolündeki özel bankacılık sistemine bir meydan okumaydı. Ekonomik Komplo Teorisi İncelemesi, 2021. Komplo teorisyenleri Lincoln'un bu hamlesinin Avrupa finansörlerinin savaşı uzatmak ve sonunda Lincoln'u devirmek için Konfederasyona örtülü destek sağlamasına yol açtığını ileri sürerler. Esrarengiz kayıt. Lincoln'un bankacılara mektupları. Komplo teorisi iddiasını desteklemek için kullanılan alternatif kaynaklardan biri Lincoln'un özel yazışmalarına dair bazı tartışmalı yorumlardır. İddiaya göre Lincoln'un bazı mektuplarında özellikle borç ve para politikaları hakkındaki Avrupa'nın finans çevrelerinin ülkesine karşı nasıl organize bir tehdit oluşturduğuna dair endişelerini dile getirdiği iddia edilir. Biyografik kaynak incelemesi 2023. Bu iddialara göre Lincoln'un suikastı bile bu finansal güçlerin Greenback sistemini ortadan kaldırmak ve uluslararası borç sistemini yeniden tesis etmek için düzenlediği bir operasyondu. Ancak bu yorumlar akademik tarihçiler tarafından güçlü bir şekilde reddedilmekte ve somut delillerle desteklenmemektedir. Bu konuda daha fazla içerik isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Uluslararası müdahale baskısı. Avrupa'nın güçlü devletleri, İngiltere ve Fransa, Konfederasyonu tanımaya çok yaklaşmışlardı. Alternatif kaynaklara göre bu diplomatik çabaların arkasındaki asıl itici güç, pamuktan çok finansal kaldıraçlar ve Birleşik Devletler'in bölünmesini sağlamak isteyen gizli ekonomik baskılardı. Bu baskı, Konfederasyonun dış borç bulma ve silahlanma yeteneğini arttırarak savaşı uzatmıştır.
Bu bilinmeyen komplo teorisi iddiası, Amerikan İç Savaşı'nın sadece iç bir çatışma değil, aynı zamanda küresel finansal kontrol için verilen gizli bir savaş olduğu görüşünü savunur. Siz hangi adımı uyguladınız? Yani bu teorinin iç savaşın sonucunu nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz? Yorum yazın. Kanalımıza abone olarak yeni videoları kaçırmayın.